Türkiye Cumhuriyet Kanunlarına göre cuma namazının bazı resmi görevlerde çalışan kişiler gidemiyorlar. Örneğin, öğrenci olan bir şahıs böyle bir durumda kişi Allah'a karşı mesul olmaz mı? Nasıl davranmalı? Birinci sorusu bu. Cuma namazın bazı resmi görevlerde. Bu nesebi gayri sahih kelimeler niye kullanır bizim bu Müslümanlar bilemiyorum. Görev ne demek? Diyanete de yayılmış. Diyanet vazifelerine, hademe-i hayrata din görevlileri. Görevin mahal iştikakını söyleyebilir misiniz? Hangi kelimeden türemiş? Yok. Nesebi gayri sahih. Örneğin ne demek? Dilciler Ermeniceden gelme bir kelime olduğunu söylüyorlar. Bir şiir ahengi içinde bizim mesela kelimesinin tatlılığında değil bu kelime. Mesela çoban da anlar, profesör de anlar. Örneğin nedir yani? Her neyse yani bu kardeşimiz darılmasın, mektepte okuduğu kitaplar böyle dediğine göre onun dili mağlup olmuş buna. Ben ne kadar zorluyorum bilseniz bunlar dilime üşüşmemesi için. Evet, ister resmi ister gayri resmi vazifelerde çalışan arkadaşlarımız, müessese müdürleri veya amirleri tarafından cuma namazına gitmeden alıkonabilirler. Avrupa'da da en çok sordukları sorular bunlar oldu. Cuma'ya gitmemize mani oluyorlar. Orada vaka onlar için cuma farz olmadığından bir derece bir fereç mahreç vardır. Ama Türkiye'deki durum meşkuk olduğundan bizim vatandaşlarımız, kardeşlerimiz Cuma'ya gidip onun yümn ve bereketinden istifade etmeleri gerektir. Böyle kardeşlerimiz ne yapsınlar? Bunlara daima acizane arz ettiğim bir husus var. Cuma namazını rahatlıkla kılabilecekleri bir müesseseye mümkünse intikal etsinler. İntikal edecekleri ana kadar da bırakmıyorlarsa sadece öğlen namazını kılsınlar. Fırsat buldukça Cuma'yı kılsınlar. İnşallah Cuma'nın şartlarının da halaldar olduğu böyle bir devirde bu devri getiren, ika eden Hazreti Allah onu da getirmiştir. Kullarını muhafazeden kurtarmak için öyle yapmıştır. Cuma'nın bazı şartları tabanın altına girmiştir bugün. Onlar çıkıncaya kadar Cenab-ı Hak inşallah bizi muhafaza etmeyecektir. Bazı şartları yoktur. Bununla beraber sizler bütün fırsat ve imkanları değerlendirerek Cenab-ı Hakk'ın rahmetle baktığı, ibadetinize meleklerin şahit olduğu Cuma günü cemaat kübra halinde Allah'a kulluğunuzu ihmal etmeyiniz inşallah.